Türkiye'nin en büyük yüzölçümüne sahip 10 ilçe. 10. Mersin Mut, yüzölçümü 2718 kilometre. 9. Van Başkale, yüzölçümü 2727 kilometre. 8. Eskişehir Sivrihisar, yüzölçümü 2748 kilometre. 7. Konya Karatay, yüzölçümü 2832 kilometre. 6. Sivas Kangal, yüzölçümü 3342 kilometre. 5. Kayseri Başpınar, yüzölçümü 3418 kilometre. 4. Ankara Polatlı, yüzölçümü 3618 kilometre. 3. Konya Cihanbeyli, yüzölçümü 3702 kilometredir. 2. Şanlıurfa Siverek, yüzölçümü 3936 kilometredir. 1. Van Gürpınar, yüzölçümü 4028 kilometredir.